Herkese merhaba. İtalya Roma vloguna hoş geldiniz. Havaalanından şehir merkezindeki Termini tren istasyonuna doğru giden otobüsteyiz şu an. Birazcık yolda giderken yol manzarasını çekmek istedim. Aslında Termini tren istasyonundan da bir otobüse binmemiz gerekiyordu. Fakat biz orada inip yürümeye karar verdik. Yakın olabileceğini düşündük. Ancak otelimize giden yol epey uzundu. Yaklaşık 40 dakika kadar valizlerle yürüdüğümüzü söyleyebilirim. Birazcık da kaybolduk. Oteli bulmakta zorlandık. Aslında Kolezyum'un arkasında, şehrin yine merkezi bir noktasındaydı. Şehrin en merkezi konumu olarak kabul edilen Trevi Çeşmesi ve etrafında da birçok otel mevcut. Fakat bunlar hem çok eskiydi, hem yorumları çok iyi değildi, hem de oldukça pahalıydı bazıları. Biz uygun fiyata daha iyi yorumları olan büyük bir daire kiraladık aslında, 2 odalı. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Roma'da 3 gece kalacağız. Bu bizim ilk gelişimiz. Gerçekten çok heyecanlıyız. Burada binalar, sokaklar, her şey tarih kokuyor. Birazcık sizi yol manzaralarıyla baş başa bırakacağım. Evet, oteli bulduk ve şimdi bir yemek yiyeceğiz. Gerçekten çok yorgunuz. Zaten havada birazdan kararacak sanırım. Otel çok merkezi, Kolezyum'la Foro Romano'nun tam arkasında. Arkadaşlar yemeği yedik. Yemeğe giderken ve gelirken çekim yaptım. Fakat yemek esnasında çekim yapmadım. Normalde hep yemekleri de çekerim, mekanları tanıtırım biliyorsunuz. Ancak önümüze ilk denk gelen yere oturduk. Çünkü inanılmaz açtık. Sabahtan beri hiçbir şey yemedik. Şu an saat 5'e yaklaşıyor. Araştırmadan oturmak her zaman bir risk. Biz de risk aldık. Maalesef çok olumlu sonuçlanmadı. Yenmeyecek kadar kötü şeyler gelmedi ama iyi olduğunu da söyleyemem açıkçası. İtalyan restoranı değildi. Başkalarının işlettiği bir İtalyan restoranı adı altında bir restorandı. Yemekten sonra zaten merkeze doğru indiğimiz için ara sokakları takip ettik ve bu yol bizi direkt Trevi Çeşmesi'ne çıkardı. İnanılmaz bir güzellik ve ağzınız açık kalıyor bunu yakından gördüğünüzde. Çekim yapmak, fotoğraf çektirmek çok zor. Her yer kalabalık. Herkes tabii ki fotoğraf çektirmek istiyor. Gördüğünüz gibi yine de çekmeye çalıştım. Ardından meşhur İspanyol merdivenlerine doğru yöneliyoruz. Burada gün batımı izlemek popüler. Zaten havada kararmak üzere. Tam denk geldik açıkçası. Trevi Çeşmesi ve İspanyol merdivenleri birbirine oldukça yakın. Ve müthiş gün batımı manzarası Roma sokaklarıyla beraber. Burada oturmak yasakmış ancak herhangi bir görevli yoktu. Biz de oturduk ve video çektik. Zaten yasak olduğunu da sonradan öğrendik. İnsanlar da oturuyor, görüyorsunuz.
Roma'da çok fazla sokak sanatçısı görmek mümkün. Ben de bunlardan birini çekmek istedim. Hava yavaş yavaş kararıyor. Biz de ünlü alışveriş caddesine doğru gidiyoruz. Oraya giderken de böyle hoşuma giden bazı detayları çektim. Şimdi burası bizim otelimize doğru giden meydan. Yani her gün bu meydandan geçip otele gittik. Gerçekten muhteşem bir his. Burası üniversite ve tarihi bir üniversite. Sanırım isteyenleri de yine turlar halinde gezdiriyorlar burada. Ancak biz üniversiteyi gezmeye fırsat bulamadık. Bir de şöyle şehrin yukarıdan görünüşünü alayım sizin için. Çünkü birazcık tepede kalıyor bu meydan ve ışıklandırılmış haliyle de çok hoş. Otele gitmeden önce markete uğrayıp bir şeyler almak istedik. Size şöyle hazır yemek ve makarna reyonunu özellikle bir göstermek istedim. İnanılmaz çok çeşit var. Neredeyse bir restorandan daha fazla çeşit var. Makarna fiyatları da oldukça makul. Bunlar da oldukça değişik tarzda böyle makarna şekilli atıştırmalıklar. Kek reyonu da gerçekten oldukça başarılı. Biz buradan birkaç tane cips aldık. Daha önce denemediğimiz. Limon aromalı mı ararsınız, trüflü mü ararsınız? Trüflü gerçekten çok lezzetliydi bu arada ama en çok karabiber ve tuzlu olanını beğendik yine. Otele uğradık, elimizdekileri bıraktık, birazcık dinlendik ve akşam yemeği için tekrar çıktık. Tiber Nehri'nin kenarından yürüyoruz şu anda. Gece manzarası da muhteşem. Gerçekten nereyi çekeceğimi ve nereyi göstermek istediğimi şaşırıyorum. İnsanın her yerde fotoğraf çektiresi, her yeri videoya alası geliyor. Öyle bir memleket. Gli Specialisti isimli bir restorana gidiyoruz. Buranın klasik restoranlarından biriymiş. Puanları ve yorumları da oldukça iyiydi. Fiyatları da makul sayılır. Bakalım gidip göreceğiz.
Biraz zorla da olsa Gli'yi bulduk, oturduk, siparişleri verdik ve gelmesini bekliyoruz. Küçük ama samimi bir restoran. Siparişlerimiz geldi. Spagetti, pizza ve yanında şarap söyledik. İtalya'da neler yedim part 1 ve part 2 şeklinde kanalımda 2 tane shorts videosu var. Roma'da daha doğrusu neler yedimin tamamı bu videolarda. Bu arada tatlılarımız geldi. Tiramisu ve panna cotta denemeye karar verdik. Mekan isimlerini de vlogların altına bırakıyor olacağım. Denediğimiz mekanları genel olarak çok beğendik. Çünkü zaten beğenmediğim yerleri genellikle belirtmiyorum ya da çok kötüyse söylüyorum. Günaydın. Hava buz gibi. Vatikan'a doğru gidiyoruz. Otelden çıktık. Dün yemekten sonra otele döndüm. Kayda değer başka herhangi bir şey yapmadık. Çok yorgunduk zaten. Bir kahvaltı için mola verdik Vatikan'a gitmeden önce. Çünkü epey uzun süreceğini düşünüyoruz. O kadar saat açlık bizi zorlayacaktır. Bu kafenin yemekleri muhteşem. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Vatikan kısmı part 2'de çünkü oldukça uzun. Görüşmek üzere.